İsrail'in Gazze'ye yönelik kara harekatı dördüncü gününde. Türkiye, çocuk, kadın ve sivilleri hedef alan bu katliama tepkisini sürdürüyor. AK Parti İstanbul Gençlik Kolları Başkanlığı'nın sahur programına katılan Ahmet Davutoğlu, Türkiye'nin Filistin'in yanında olmaya devam edeceğinin altını çizdi.
Gazze'lilerin bize söylediği gibi bütün bu mazlumlar bize Allah'ın emanetleridir. Ve Allah şahit olsun ki o mazlumlara sonuna kadar ezeli ve ebedi olarak sahip çıkacağız. Ve hiçbir yerde, hiçbir yerde Gazze davasını, Filistin davasını yalnız bırakmayacağız.
Ahmet Davutoğlu, insanlık dramının yaşandığı Gazze'ye tarafsızlık penceresinden bakılamayacağını belirtti.
Birileri tarafsız olalım diyecek belki. Belki birileri Orta Doğu bataklığına bulaşmayalım diyecek. Ama biz o bataklık dedikleri Şam'ı Şam-ı Şerif bilmişiz. O bataklık dedikleri Orta Doğu'daki Mekke'yi, Medine'yi Kabe bilmişiz. O bataklık dedikleri Orta Doğu'daki Bağdat'ı kardeş bilmişiz. O bataklık dedikleri Orta Doğu'daki Kerkük'ü aziz bilmişiz. Orta Doğu bataklık değil, İslam'ı ve insanlığı ayağa kaldıran o aziz vahyin merkezidir. Hira'nın merkezidir. Tur Sina'dır, Zeytun Dağı'dır, Kudüs'tür, Kahire'dir. İnsanlığı aydınlatan Hira mağarasının olduğu Orta Doğu'ya bataklık dedirtmeyeceğiz.